İbo neredesin lan?
Vurdu beni. Yatak odasında vurdu.
Evet,
Vurdu aynen.
<laughs> Güldürme amına koyayım. Bu ne biliyor amına koyayım beni?
Oradan acı tarafta.
Ay.
Kask attı gene.
<laughs> Lan başka bir posta bundan anasını siktik ya. Vallahi bak ya.
Görev başarısız.
<laughs>
Amına koyayım.
Ay.
Allah sırtım ağrıyor ya.
Bir yatak odasına gene.
Odasında vurdu. Bakayım.
Sandı sandı sandı.
Solda la.
Yatak odası var.
Yürü bakar yatak
<laughs> Diyorum sana amına koyayım, yatak odası var.
Kaçtım oradan, sikerim git ya.
Gir oradan. Gir oradan beni dinle bak. Benim duvar full.
Şşş, dur bir dakika dur.
Gördüysen.
Çık vurun.
Ananı sikeyim. Bu ne yapıyor burada?
Kırmızı takım kazandı.
Deri goyle gaga.
on yedi yedim amına koyayım. on yedi ne amına koyayım.
Deri goyle gaga.
<laughs> Götten.
Vallahi şunlar bir geçsin şunların anasını sikeceğim var ya. kırk vuracağım amına koyayım.
<laughs> Vurdu diye amına
<laughs> Lan oğlum ya. Ya yetkin amca ya.
Yemin ediyorum. Yayından keseceğim orayı.
<laughs>
Kesin klip yapacağım.
Allah'ım.
<laughs> Arbelezi atacağım.
<laughs>
<laughs> İbo diyeceğim. Yatak odasında vurduruyor diyeceğim.
Ya bir güldürmedi daha bir amına koyayım.
Ay.
İbo diyeceğim huyu suyu değişti. <laughs> Yatak odasında vurduruyor diyeceğim.
<laughs> Ya.
Eee gene mi aynıları geldi?
Gelsin gelsin gelsin. F ikiler gelsin.
Oh.
Bunların içinden geçeceğim.
<laughs> Gözümden yaş geldi.
Şerefsizler. <laughs>
Ay Allah bağlı.
Ama çok iyi gel ama biliyorsun olabilirsin. <laughs> Ay.